Aşağıdaki şekilde yük durumları belirtilen K, M ve R çubuklarının yük durumları bilinmeyen L, N ve S kürelerine yaklaştırıldığında kürelerin hareket durumları gösterilmiş. Buna göre çubuklar ve kürelerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada pozitif yüklü cisim ile L küresi arasında bir çekim kuvveti varsa arkadaşlar, o zaman L ya nötrdür arkadaşlar ya da negatif yük ile yüklüdür. Bakın nötr cisim ile N'nin arasında bir çekim kuvveti varsa N kesinlikle yüklüdür ama hangi yükle yüklü olduğunu bilemeyiz. Negatif yük ile bunun arasında varsa o zaman S nötr olabilir ya da pozitif yüklü olabilir ki bir çekim kuvveti oluşsun. Bakalım L ve N küreleri aynı yük cinsine sahip olabilir. Evet, N'nin yükünü bilmiyoruz, yüklü olduğunu biliyoruz. N negatif yüklü, L de negatif yüklü olabilir. K çubuğu ile S küresi aynı yük cinsine sahip olabilir diyor. K çubuğu pozitif, S için de ya nötr ya da pozitif demiştik. Bu da doğru. M çubuğu L küresine dokundurulursa aralarında yük alışverişi olmayabilir. Eğer L küresi nötrse M de nötr. Nötr ve nötr dokundurulduğunda yük alışverişi olmaz. Buradan cevabımız D şıkkı olacaktır. Özdeş K, L ve M cisimlerinin yük durumları aşağıdaki şekillerde gösterilmiş. Yiğit, Doğa ve Çınar K, L ve M cisimleriyle yapılabilecek farklı etkinliklerle ilgili olarak aşağıdaki açıklamaları yapıyorlar. Buna göre öğrencilerinden hangilerinin açıklamaları doğrudur diye verilmiş bakalım. K cismi arkadaşlar negatif yük durumu daha fazla negatif yüklü. L ise birbirine eşit nötr. M ise arkadaşlar pozitif yüklü. Şimdi K ile M birbirine dokundurulduğunda K cisminden M cismine negatif yük akışı olacaktır. Neden? Çünkü burada K'nın negatif yük miktarının fazlalığı M'nin pozitif yük miktarı fazlalığından daha fazla. Bu durumda son yükler birbirine eşit olurken aynı cins yükle yüklenir. Bakın cisimler birbirine dokundurulduğunda arkadaşlar aynı yük cinsi ile yüklenirler. K cismi L cismine yaklaştırılıp bir süre sonra uzaklaştırılırsa cisimden yaklaştırıldığında K cisminde farklı yükle yüklü iki kutup oluşur. Cisimler uzaklaştırıldığında yük durumları eski haline geri döner demiş. Şimdi burada yaklaşma var arkadaşlar, dokundurulma yok. Bu nedenle yük durumlarında herhangi bir değişiklik olmaz ama nötr cisim ile yüklü cisim arasında bir çekim kuvveti oluşacaktır.
Çınar L cismi M cismine dokundurulursa diyor. Yani nötr olan yüklü bir cisme dokundurulursa nötr olan da yüklü cismin yüküyle yüklenecek. Yani pozitif yüküyle yüklenecek. Bunun yani L'nin pozitif yüküyle yüklenebilmesi için L cisminden M cismine negatif yük geçişi olması gerekiyor. Ve son durumda arkadaşlar her ikisi de pozitif yüküyle yüklenecektir. Buradan cevabımız Yiğit ve Çınar B şıkkı. Ahmet gerçekleştirdiği işlemlerden sonra televizyonun fişini toprak hatlı bir prize takıyor ve sorunun çözüldüğünü görüyor. Buna göre Ahmet yaptığı işlemle ilgili olarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Balonu yün kumaşa sürttüğünde yün kumaş pozitif, plastik balon negatif yüküyle yüklenir. Balonu televizyona doğru yaklaştırdığında şu an balon negatif yüklü arkadaşlar ve televizyona yapışık halde kalıyor. Ve toprak hatlı bir prize taktığında fazla yük arkadaşlar topraklanarak nötr hale geldiğinden dolayı da her ikisi nötr olup birbirinden ayrılıyor. Yani sürtme işlemi sonucunda yün kumaş ile balon zıt yükle yüklenmiştir diyebiliriz. Televizyonun fişi toprak hatlı prize takılmadan önce televizyon pozitif yük ile yüklenmiştir diyebiliriz. Çünkü negatif yük ile balon ile bakın zıt yüklü olan pozitif yüklü televizyon arasında bir çekim kuvveti olacak. Bu da televizyona yapışık halde kaldığının göstergesi. Televizyonun fişi toprak hatlı prize takılmadan önce televizyon balona sürtülmüş yün kumaş ile aynı yüke sahiptir diyor. Televizyonun fişi toprak hatlı prize takılmadan önce pozitif yüklüydü. Balona sürtülmüş yün kumaş da pozitif yüklü. Bu da doğru. Televizyonun fişi toprak hatlı prize takıldığında televizyondan toprağa yük akışı olmaz. Televizyon pozitif yüklü. Bunun nötr olabilmesi için topraktan televizyona negatif yük geçişi olacak. Çünkü pozitif yükler arkadaşlar hareket etmez. Buradan cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki güç santralleri ve elektrik enerjisini üretme yöntemlerine ait bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Hidroelektrik santraller suyun hareket enerjisini kullanarak elektrik enerjisi üreten santrallerdir. Doğru. Güneş enerjisi santralleri güneşten gelen enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren santrallerdir. Doğru. Rüzgar enerjisi santralleri rüzgar türbinleri sayesinde elektrik enerjisi üretmek için kurulan santrallerdir. Doğru. Nükleer enerji santralleri fosil yakıtların yakılması ile elde edilen ısı enerjisini elektrik enerjisine dönüşen santrallerdir ifadesi yanlış olacaktır. Fosil yakıtların yakılması ile elde edilen ısı enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren santraller termik santrallerdir arkadaşlar. Buradan cevabımız C şıkkı olacaktır.